Ya kanka ya biz bu arada ne yapacağız ya? Ne yapabiliriz ki bir oyun alanında?
Ne bileyim.
Ne bileyim mi? Biraz aklını çalıştırsana. Oyun oynayacağız tabii ki de ya. Beyin beyin biraz. Oyun oynayacağız. Hadi ben başlıyorum. Kanka ben oynuyorum. Oh, neredeyim ben? Hiç kimse yok mu burada? Ha? Hiç kimse yok ya. Neyse bir daha bayılayım, belki birileri gelir. Oh. Tamam. Herkes yerinde. Tamam. O adam gibi ya. Evet. Ana. Evet, çok güzel oyundu be. Hemen başlıyoruz. Her